Kaç dakika sürecek ya?
Ee, bir şey yapacağım, blok yapacağım. Hani böyle bir ha yok, teneffüste şey yapmana gerek yok.
Teneffüste geleyim mi?
Blok, ha blok yapacağım.
Kapatmayı şey biliyor, biliyor musun? Kapatmayla gelecek mi?
Blok aa, nereden şey yapıyor? Sen bana şey yap.
O uzun olmadı. Zil çalınca ben geleyim. Siz ders işlerken ben bir şey yapayım.
Hı hı. Eğer hani tabii ders şey yaparken mesela bir, bir sen gel gelemezsen ben nereden bitireceğim? Ben şuradan bitireceğim.
Oradan bitireceksiniz. Buraya geleceksiniz. Aktif yayınlara basacaksınız. Şuradan hemen de giriş yapalım. Şuradan canlı yayın işlemleri, aktif yayınlar burada gözükecek.
Ha,
Şu an gözükmüyor.
tamam neyse.
Şu an kimse girmedi. Siz şey yapın, sınıfta yapın.
Eh,
Girsinler canlı yayına.
nereye? Burada mı yazacağım?
Hayır hayır. WhatsApp'tan falan yazın hocam.
WhatsApp'tan yazacağım.
Tamam mı? Açtık yayını. Daha kimse gelmedi. Tamam. Alo. Alo. Sen neredesin oğlum?